Selam millet, bu videoda sizlere Udemy Blender kursunu çekerken yaşadığım şeylerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz ki her kurs çekiminde veya sonrasında neler yaşadığımı böyle küçük küçük şeylerden anlatıyorum. Bu videoda onlardan biri olacak. O zaman gelin başlayalım. Şimdi şöyle ki ilk başta e, finallerden önce benim zaten müfredatım hazırdı. Hani hangi videoyu ne sırayla çekeceğim zaten belliydi. Her ne kadar sonradan değiştirsem de. Ama tam olarak video çekimlerine ayın beşinde başladım. Yani beş Temmuz'da başladım. Ayın beşinden yirmi sekizine kadar herhalde yirmi üç gün falan yapıyor. yirmi üç gün boyunca ara vererek sürekli ben video çektim. Video çekmediğim günlerde çektiğim videoları düzenledim. Bunun haricindeki günlerde video çekmeden önceki süreci hazırladım. Yani ben bu konuyu nasıl anlatabilirim, nasıl pratik yapabilirim gibisinden bazı çabalarım oldu aslında. Dolayısıyla yani çok, e, emek verdiğim ve gerçekten üstüne düştüğüm bir kurs oldu bu. Bir şeye ne kadar çok zaman ayırırsanız onunla ilgili yatırımınız arttığı için daha çok bir duygusal bağ oluşturursunuz ya. Benim de ona karşı duygusal bağım oluştu aslında kendi yaptığım şeye karşı. Yani bu yüzden elimden geldiğince zaten iyiydi. Çok daha iyi bir seviyeye nasıl getirebilirim diye düşündüm ve bunun üstüne kafa yordum. Zaten iyi dememi vurgulamamın sebebi şu. Blender hakkında video çeken ve kurs yapan insanlara baktığım zaman hani ya böyle nasıl diyeyim müfredat kısmında çok böyle gelişigüzel paylaşanlar var. Onun dışında sadece proje bazlı gidenler, yani sadece pratik bazlı gidenler var. Bu yüzden hani hem teori hem pratik hem de bunu düzgün bir müfredatla yapan çok fazla insan yok veya uğraşmıyorlar buna. Ben de bunun için hani en başından en sonuna kadar denetimli bir şekilde bunları yapmaya uygun gördüm. Çünkü yanlış çektiğim video olduğunu düşündüğüm zaman silip yeniden çekiyordum. Hani onu düzenlemekle uğraşmıyordum. Onun dışında, onun dışında mesela domino animasyonu vardı. Bir animasyonu üç kere baştan sona yapılır mı ya? Hani gerçekten. Öyle bir şey olmuştu. İlkinde yanlış bir butona tıkladığım için çok büyük bir hesaplama sorunu olduğundan dolayı program çökmüştü. İkincisinde, e, biraz önceki yaptığım hatayı düzeltmek için başka bir yöntem denedim ve yine çöktü. Üçüncüsünde de artık yaptım, bitirdim yani direkt video kaydını aldım falan. Öyle bir sorun ortaya çıkmıştı. Bildiğim bir konuda tökezlemek ve hata yapmak çok, e, sinir bozucu olabiliyor. Çünkü zaten biliyorsun. Hani. Aslında bunun sebebi de şu. Bildiğini sanıp bilmediğin bir konuymuş. Çünkü sen o hatayı zaten biliyor olsaydın onu yapmazdın gibisinden bir durum oluşuyor aslında. Yine arkadan birileri geçiyor. <laughs> Ya sanırım Sivas'ta, e, bu tür, e, mahallelerde hiçbir şekilde aşkını ilan etmeyen insan yok herhalde. Böyle sürekli gelip geçiyorlar.
Yani her videomda fix olarak böyle bir ilan aşk yapan bir e, şahit olmak zorunda değil mi? <laughs> Geleceğim. Şimdi bu sürecin sonunda e, edindiğim bazı infolar var. Onları size paylaşayım. İlk başladığım zaman hani gerçekten güzeldi. Bir şeyler yapıyordum hani işte günde dokuz on video falan çekiyordum. Bir gün oldu ki günde yirmi beş video çektim ve o yirmi beş videonun hepsini editledim aynı gün. Ee, körlük oluştu. Gerçekten yaptığım işten nefret ettim ve en ufak bir hatada ve yanlışta bile dedim ki ya bununla mı uğraşacağım falan. Ve bu son gündü. Hani kursun son günü dedim ki bari bitireyim hepsini, her şeyi yapayım, ondan sonra rahata ereyim gibisinden. O gün çok fazla üstüne düştüm. Yani yirmi beş video çekmek ve editlemek yani aynı gün içinde normal bir insan yapacağı bir şey değil çünkü. Yaptım ve e, iki gündür gözlerim ağrıyor gerçekten. Hani ekran süresinden dolayı mı artık baş ağrısından dolayı mı bilmiyorum. Olabildiğince minim, minimum düzeyde ekran süresini tüketmeye çalışıyorum bu yüzden. WhatsApp mesajları, işte Instagram, bilgisayar ekranı gibisinden her şeyi kısıtlamaya çalıştım. E, bu yüzden eğer bir kurs çekiyorsanız ekran sürenize dikkat edin arkadaşlar. Ve ben bu süre içinde hesap makinemle aslında seksen videoya aslında ne kadar zaman ayırdığımı e, hesaplamak istiyorum. Şimdi bu seksen videonun totali e, yedi saate denk geliyor sanırım. yedi sekiz saate. yedi buçuk diyelim. Bu videoların temel süresi. Bunun üstüne videoyu çekme, editleme, edit kısmındaki kurgulama ve kesme ve render alma sürecini de hesaba katmam gerekiyor. Buna ek olarak bir de videolardan önce pratik yaptıklarım var. kırk seksen video varsa, daha doğrusu yedi saatlik video varsa ben bunun üç saatini ayrıdan pratik yapmışımdır video öncesinden. Onlara da katalım. yedi buçuğun yarısı üç. üç diyelim düz ya, tamam. üç x'e çarptık. yirmi iki buçuk saat yapıyor. Yani bunu da altmışla çarpacak olursak bin üç yüz elli dakika yapıyor. Bu benim ham olarak videolar harcamış olduğum süre. Bunun Udemy'ye atılması, işte, e, müfredat açısından düzgün olması gibi şeyleri de katarsak iki bin dakika falan yapıyor. Her zaman söylediğim gibi hani ben boş boş şeyler yapmak yerine Instagram'da takılmak, bomboş videolar izlemek, e, izlediğim bir dizi, filmi veya videoyu defalarca tekrar tekrar izlemek yerine hani bunları yapmayarak elde ettiğim süreyi topladım ve, e, bunu gün içine yayarak güzel bir kurs haline getirdim. Yani en azından güzel bir kurs olduğunu düşünüyorum. Daha geri dönüşler, yorumlar gelmedi. Umarım gelir. Hazır bir boşluk bulmuşken bunu iyi bir şekilde doldurmam gerekiyor ve kurs yapmak bu iyi şekillerden bir tanesi.
Diğer taraftan okul başladığı zaman bu kadar zaman bulamayacağımın da farkındayım. Çünkü dersler yoğun olacak, çok fazla üstüne düşmem gerekecek ve hani belki zevkine yaptığım şeylere bile zaman ayıramayacağım yeri gelecek ki. O yüzden hala zamanım varken, hala çok fazla bir şey yapmıyorken odağımı ve zamanımı ayırıp bunları yapabilmek şu anki gençliğim, şu anki içinde bulunduğum yaş itibariyle yapabileceğim en iyi eylem olarak görüyorum bunları. Öyle, şimdi bu süreç içindeyken çektiğim bazı videolar var, onları izleyelim beraber. Bu arada kahveyi azaltmam gerektiğini <laughs> fark ettim yine. Çünkü e, bazı sabahlar uyandığımda enerjim olmuyordu video çekimine. Ve kendi kendime diyordum ki şu an enerjim yok ama kahve içersem enerjim olur ve bunu devam ettirebilirim. Ee, yani bazı günler aslında kendimi zorlamış oldum ve, ve aslında değdiğini düşünüyorum yani bütün bunlara. Ayrıca şu iki nesneyi birbirine birleştirerek ya da kalsın boş. Unwrap yaptım. Ve gördüğünüz gibi o kadar anlamsız ve saçma bir görüntü çıktı ki karşıma. Hani ben bunun neresini boyayayım, değil mi? Şimdi bu nesnelere bakarsak umarım çökmez Blender. Evet. Bazen çöküyor çünkü çok fazla materyali bir anda eklerseniz. Bu sekmeyi getirdiğinizi varsayıyorum. Getirmediyseniz de şuradan gösterecek olursak yeniden. Join. As. Bu iki yüz ellinci frame'e kadar gidiyormuş. Bu da aklınızda bulunsun. Animated'ı işaretledim ve bu sonsuza kadar gidecek. Ben <laughs> Blender çöktü. Umarım kaydetmiştir. Evet, en baştan başlıyoruz. Hızlıca yapalım şimdi. Başlatırsak şayet.
Sikeceğim ananı avradını. Amına koyacağım ya. Bir siktir doğru gitsin bu hayatta ya.
Bugün yirmi beş tane video editledim. O yüzden bayağı bir yorgunum. Şunu söyleyebilirim ki on üç on dört video sonra kurs bitiyor. Cidden bitiyor yani. Daha önce Udemy yapmış olduğum üç tane kurs bu kadar detaylı değildi. Yani gerçekten doksan video falan var. Ve bazı videolarda belki de bir buçuk yılda öğrendiğim bir şey beş dakika içinde, on dakika içinde anlattım. Blender kullandığım süre boyunca yaşadığım bütün sorunların çözümünü anlatan bir eğitim kursu oldu. Bu yüzden bayağı bir heyecanlıyım. Birçok insana ulaşmasını istiyorum ki gerçekten hevesli bir şekilde bunu öğrenebilsinler. Uzun ve güzel bir süreçti. Öyle. Bakalım bitince nasıl hissedeceğim. Evet, kursun çekimlerini bitirdim. Gördüğünüz üzere bütün bölümler bitti. O yüzden artık şuraya ihtiyacım yok. Bunu çözebilirim. <laughs> Gel abi. Neredeyse bir altmış yetmiş videodur bununla kayıt alıyorum.
O yüzden G G. Tek elle çıkartabilirsem eğer. Harbiden yaptım. Buna ihtiyacım kalmadı. <laughs> Şimdi kadrajı ayarlayalım şöyle. Ee, şu kısmın görünmemesi için şöyle gelsin. Masayı da şöyle toplayalım. Güzel. Burası dümdüz görünüyor. Masa güzel. Şu kısım iyi. Kulaklığı kaldıralım. Şuradan yukarısının görünmemesi lazım. Ha bir de ses testi yapmamız gerekiyor. Başlayalım. Şimdi ne anlatacağım ben? İlk başta kursun genel itibariyle tanıtımdan başlayayım. Ondan sonra müfredat bilgilendirmesi vereyim. Öylece bitirelim ee, şeyi, tanıtım videosunu.